Erişteler kesilirdi, dükkanlar kapanırdı, hoşaflar kaynatılırdı. Büyüklerin dilinde, hafızalarında eski Konya Ramazanları buram buram tütüyor. Hala yitirilmeyen değerler de mevcut. Maneviyatın en yüksek olduğu aydayız. on bir ayın sultanı sözü Ramazan'a gerçekten çok yakışıyor. Tüm İslam coğrafyalarında, ülkemizde, şehirlerde çok farklı yaşanıyor bu ay. Konya'da da Ramazan'ın lezzeti bir başka. Eski topraklar iftar saatine kadar bir arada sohbette. Söz onlara verilince inceden bir sitem var.
İnsanlar birbirleriyle de akraba bayramda, oruçta birbirini davet ederdi. Ama onlar şimdi yok.
Eski Ramazanlar o kadar muhteşem ki tarifi mümkün değil.
Peki Konya'da eski Ramazanlar nasıldı, şimdi nasıl?
Şimdi Konya'da biraz şey ama eskiler daha iyiydi. Bir birlik beraberlik vardı. Birlikte sofralar kurulurdu ve mükemmel iftar açılırdı, yemekler yenirdi. Millet birbirine saygı gördü. Büyük küçük herkes birbirine saygı gösterdi. Ama şimdi ne büyük de kalmış ne küçük de kalmış.
Bilmem bilmem. Dünyaya girmeyelim, bir şey diyemeyeceğim. Onun için eski Ramazanlar çok güzeldi.
Nenelerimiz, dedelerimiz ellerine birer oklava alırlardı. Şebetiydi, yağlamasıydı. Eskiden Konya'da çok farklıydı yani.
Eskiden Konya'da teravihlere gidilirdi. Şehriyedir, onunla eriştedir.
Konya'mız mütevazı. İnsanlar iyi, birbirine davettir. Fakir fukaraya gözetir, davettir.
Eskiden insanlar birbirine saygı, sevgi, ziyafet çekerlerdi. Şimdi kimse kimseyi tanımaz hale geldi.
Şimdi hiç kimse kimseye ilgilenmiyor. Onun için bu afatlar bize geliyor.
Şimdi hep gençlerin eline düştü. Onlar yukarıda oturuyor, biz şöyle boyun eğip onlara bakıyoruz. Ne diyeceğim kızım?
Ramazan geldi dedirten şey tabii ki vazgeçilmez lezzetler. Onlar gün yüzüne çıkınca on bir ayın sultanı gelmiş oluyor. Ramazan'ın gelmesiyle birlikte bu aya özel lezzetler, güllaç ya da hurmalar tüm Türkiye'de olduğu gibi Konya'da da tezgahlardaki yerini alıyor. Konya'da Ramazan'ın vazgeçilmezi sofralarında baş tacı tahinli pide her yerde karşımıza çıkabiliyor. Camiler Ramazan'ın feyzini yaşatmaya devam ediyor. Konya'da birçok camide namazlar hatimli kılınıyor ve teravih saati gelince herkes bir araya geliyor. Vakti bekleyen cami cemaatine eski Ramazanlar diyoruz. Bakın dillerden ne dökülüyor. Eski Ramazanları soruyorum.
Eski Ramazan başkaydı, eski Ramazan iyiydi.
Eskiden şimdikinin farkı nedir? Ramazan Ramazan'dır.
Hatimli namaza gelirdim diyor Mehmet amca ve başlıyor eskileri anlatmaya.
Hatimle kılarlardı bu camide. Ben buraya gelirdim ama şimdi gelemiyorum. Yaşlı olduğum için. seksen altı yaşındayım. Hatime gelemiyorum.
Biz hala eski gelenekleri yaşatıyoruz diyorlar. Peki böyle eskiden erişteler kesilirmiş, hoşaflar yapılır.
Kesilir. Ki ne var? Bizlerde var. Biz Konyalıyız. Her devam ediyor bizde. Bu kültür inşallah devam eder.
İftar saatine daha çok olunca ve Mehmet amca gençleri yakalayınca anlatmaya devam ediyor.
Hafız, Bak hele burada yine hatmile kılarlar mı eskiden?